Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'ndan memur alımından bahsedeceğim. Sözleşmeli personel alım ilanı, dört koruma ve güvenlik görevlisi, on destek personeli, yani üç şöför, yedi temizlik, basit bakım olmak üzere toplam on dört sözleşmeli personel alımı yapılacakmış. Başvuru şartlarına baktığımız zaman son başvuru tarihi itibariyle on sekiz yaşını tamamlamış ve kırk yaşını doldurmamış olma şartı var. Son bir yıl içerisinde sözleşmeli personel pozisyondan ayrılmamış veya çıkarılmamış olma şartı da var. Mesleğin ifasına engel olacak bir, bir hastalığa bulunmadığını sağlık raporu ile belgelendirme şartı var. Hak kazanan adaylar göreve başlamadan önce sunacakmış. Şimdi bakalım, koruma ve güvenlik görevlisi pozisyonları için ön lisans mezunu olmak, iki bin yirmi dört yılında kamu personeli seçme sınavı K P S S sonuçlarına göre K P S S P doksan üç puan türünden en az altmış puan alma şartı var. Koruma ve güvenlik görevlisi olarak en az iki yıl tecrübeye sahip olmak ve bunu Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alınacak belgeyle ibraz etme şartı var. Son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresi dolmamış, silahlı güven, özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmak, gece ve gündüz iç ve dış mekanda vardiya sisteminde çalışmaya engel durumu olmamak diye bir ibare verilmiş. Boy uzunluğunun santimetre cinsinden son iki rakamı ile kilosu arasında fark yirmiden fazla veya az olmamak gibi bir şart varmış. Örneğin bir yetmiş beş santimetre olan bir adayın kilosunun yetmiş beş artı yirmi eşittir doksan beşten fazla, yetmiş beş eksi yirmi eşittir elli beşten az olmaması gerekmektedir. Erkekler için yüz yetmiş beş santimetre, kadınlar için yüz yetmiş santimetreden kısa olmama şartı var. Sözleşmeli destek personeli temizlik basit bakım pozisyonlarına bakalım. Lise ve lise veya dengi okul mezunu olma şartı var. iki bin yirmi dört yılında yapılan K P S S sonuçlarına göre K P S S P doksan dört puan türünden en az altmış puan alma şartı var. Temizlik işlerinde en az bir yıllık tecrübeye sahip olmak ve bunu Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alınacak belgeyle ibraz etme şartı var. Gece gündüz iç ve dış mekanlarda vardiyalı sistemde çalışmaya engel bir durumu bulunmama şartı var. Sözleşmeli destek personel şoför pozisyonları için Lise veya denge okul mezunu olmak. iki bin yirmi dört yılında yapılan K P S S sonuçlarına göre K P S S P doksan dört puan türünden en az altmış puan alma şartı var. En az B sınıfı sürücü belgesine sahip olma şartı var. S R C iki belgesine sahip olmak gerekiyor. Şoför olarak en az üç yıllık tecrübeye sahip olmak ve bunu Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alınacak belgeyle ibraz etme şartı var. Gece gündüz iç ve dış mekanlarda vardiya sistemde çalışmaya engel bir durumu bulunmama şartı varmış. Başvuru tarihi, yeri ve şekline baktığımız zaman adaylar dört Kasım iki bin yirmi dört ile on yedi, on yedi Kasım iki bin yirmi dört tarihleri arasında E-Devlet üzerinden Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Başkanlığı Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım H T T P S w w w nokta türkiye nokta gov nokta t r T H V E tire kariyer nok-, kariyer tire kapısı tire kamu is kamu tire ise tire alim veya kariyer kapısı kapısı H T T P S ise alim kariyer kapısı nokta j b i k o nokta gov nokta t r internet adresleri üzerinden giriş yaparak başvuru yapabileceklermiş. Başvuruların değerlendirilmesi ve nihai sonuçlarla ilgili ilanla ilgili bir bilgi var. Başvurunun incelenmesi sonucunda genel ve özel şartları sağlayan aday, adaylar arasında en yüksek K P S S puanına sahip olan adaydan başlayarak ilgili pozisyon sayısı kadar aday alınacakmış. Videolarımızın devamı gelecektir. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.